2024 dün kar yağmıştı. Bugün de güneşli bir hava, kar kesildi. Şöyle güzel bir görüntü var. Köyümüzün de güzel bir görüntüsünü çekelim dedik. Tabii bundan sonra da şöyle bir de araziye çevireceğim burada. Burası köyümüzün merkezi. Oradan sonra şöyle bir de araziyi çekelim dedik. Çok güzel bir görüntü var burada. Doğada. Şöyle bacanak sağa doğru çevirelim. Yavaş yavaş ben bir alırsam titretmeden inşallah. Şöyle. Heh. Bizim duran bacanakla çekiyoruz. Burası çal, Hallin çal. Şöyle. Buralar Ardıç dipleri, Köttepeler, köyümüzün yolu. Köyümüzün yolu burası da. Şöyle araziyi çekeceğim. Şöyle gelirsek. Bura muskalar, kıran arkaları, kıran. Şu gözüken yer. Kıran. Şöyle biraz ilerliyorum ki şu arka arazi, köyümüzün bu gözüken yerler arazileri. Şöyle dolaşırsak şuraya çıkayım. Hepsini bir çekeyim. Evet, burası, şurası Çobuk. Şu Kıran. Kıran'daki evler gözüküyor ama karlı olduğu için çok şey yapmıyor. Kıran. Şura mezar kolları, yazılar, şöyle dolaşırsak. Ta ileriye doğru yazılar. Daha ilerisi Maşat, İncirlikler, Kanlı Çayırlar. Burada köyümüzün tarım arazisinin olduğu yerler. Şurada Karapınar var. Su çıkan yer. Şurası da Kıran. Kıran'ı bir zoomlayayım. Şöyle bir bakalım. Kıran'a. Zoomlasak da tam net göremiyoruz. Çünkü kar var. Şöyle gelirsek şöyle.
Piknik alanı.
Köyümüzün piknik alanı Kıran işte, şu tam önümüzdeki yer.